Flor, hani şu diş macunlarında evet. içine konuyor ve çocuklarımızın hiçbir zaman flor kullanmamasını istiyoruz. Neden? Çünkü epifiz bezinde lezyon oluşturuyor. Erken bunama, geç öğrenme, unutkanlık yapıyor. Neden? Şimdi bir ekrana baktığınız zaman televizyona bakıyorsunuz. Bir görüntü var karşınızda, bir de ses var. Yani görüntüyle ses birbirine dik olarak beyne gider. A priori depolanmadan önce epifiz bezi bunu sentezler, ayırır, belirli kalıplarda beyinde depolar. Ve bir şeyi hatırlayacağınız zaman da bir fotoğrafı gördüğünüzde ya ben bu fotoğraf ya veya deyip buradan hatırlıyorsunuz. Hatırlama, bilgiyi geri çağırma. İşte flor bu epifiz bezinde lezyon oluşturuyor. Dolayısıyla depolama hataları oluyor. Yani e, sağlam bir depolama gerçekleşemiyor.